Aydın'ın Nazilli ilçesinde Nazilli Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Dr. Barbaros Küçükoğlu'nun babası Ahmet Küçükoğlu hayatını kaybetti.
Haklarınızı helal.
Yoğun katılımla gerçekleşen cenaze namazının ardından Küçükoğlu Evranlı Mezarlığı'na defnedildi.
Kâfe ehli iman.
Nazilli Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Dr. Barbaros Küçükoğlu'nun babası Ahmet Küçükoğlu, çoklu organ yetmezliği sebebiyle tedavi gördüğü Nazilli Devlet Hastanesi'nde doktorların tüm çabalarına rağmen hayata gözlerini yumdu.
Resulullah için salavat.
Küçükoğlu için Nazilli Koca Camii'de öğle namazına mütakip cenaze töreni gerçekleştirildi. Dr. Barbaros Küçükoğlu ve yakınları cami avlusunda taziyeleri kabul etti. Nazilli Müftüsü Selami Bayrakçı'nın kıldırdığı cenaze namazına Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, Sultanhisar Belediye Başkanı Osman Yıldırımkaya, Aydın İl Sağlık Müdürü Doktor Osman Açıkgöz, Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Seyfullah Okumuş, Nazilli Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Necati Akkaya, AK Parti Nazilli İlçe Başkanı Mustafa Abak, MHP Nazilli İlçe Başkanı Hasan Eren, Nazilli Devlet Hastanesi eski Başhekimi Doktor Engin Tetik, siyasi partilerin, meslek odalarının ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Baba Ahmet Küçükoğlu'nun naaşı cenaze namazının ardından Evranlı Mezarlığı'nda gözyaşlarıyla toprağa verildi. Ahmet Küçükoğlu evli, 3 çocuk ve 7 torun sahibiydi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, kâfe ehli imanın ve ehli İslam'ın ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Yer bulamadım, ileri koydum.